Bu köyde muhtar da biliyorum, siz de bilin.
He. He. He.
Biri bana değmesin, biri bana değmesin. Biri bana değmesin. Hüne de adam çalışıp otur oldu muydu?
He.
Öteden gidiyor.
He.
Veyahut başka yerden gidiyor. Ha varsan da orada o direğe yardım etsen olmaz mı?
Olur.
Ama işte olma ara.
Şimdi herkes kendini düşününce şey olmaz değil mi?
Evet.
Herkes kendini düşününce işi ilerlemez.
Şimdi ilerleme bu köy böyle.
Ülkeyi idare edenler, yerel idareciler ya da Ankara'danlar.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi Muğla'da Kaplumbağanın üstüne
Evet.
Ceylan Köyü'nün İncealiler Mahallesi'nin köprüsü yapılacak diye yazsalar bir kağıda. Kaplumbağayı buraya salsalar.
Evet.
Hindiye gelirdi değil mi?
Gelirdi.
He?
Çoktan gelirdi.
Gelirdi.
Çoktan gelirdi.
Bunlar niye gelmiyor?
<laughs> İşte bunlar seçimi bekliyor herhalde.
Öyle mi?
Seçimde. Bir de daha böyle bir şey alabilirsek diye uzama yapılacak herhalde.
He.
Hepsini hükümetten beklememek gerekir. Çok aşmamız lazım hepimiz.
Evet.
Ama hani nerede?
Evet.
Nasıl gelsin? Şimdi siz görevli geldiniz buraya. Bir tek ben geldim, bir de bu yenge geldi buraya. Muhtarımız zaten belli.
He.
Şimdi buraya hepimiz gelsek olmaz mı?
Olur.
Olur ama gelen yok.
Derzice çok önemli bir şey ifade etti kardeşimiz. Diyor ki her şeyi hükümetten, devletten beklemeyelim.
Tabii canım.
Biz toplanalım ümece şeklinde bu işleri de yapmaya gayret edelim. Köyün sorununu çözelim diyorlar.
Evet.
Yani her yer, her şeyi devletten bekleyenlere bu mesaj. Bu yer insanları biz de çalışalım diyor.
Evet. Biz de çalışalım.
Ama iyi de yalnız şey de var. Şimdi devletin burada sen çimentolu yiyecek etme hasretsin sen.
Evet.
Çimentolu demir alacak paracın yok.
Yok.
Demiri çimentoyu gösterirse harcı da biz kalalım diyor, öyle mi?
Tabii harcı da biz karalım canım.
Kadın halında devlet buraya demir çimento gönderse ya da bir şeyler gönderse çalışır mı köy için?
Evet.
Su çekiverin.
Ha.
Su çekiverirsin.
Su çekiverin, elimden o geliyor.
Evet, su çekiver yani.
Su çekiverin bakırılar, çapa kürek yanaştırırım.
Evet. Evet.
Sen de çapakürele çalışırsın kürele.
Tabii çalışırız. Biz ne diyoruz? Hep beraber olursak devletimiz de bize böyle demirdir, çimontadır gönderdi miydi? Bu işi biz hemen yönkeri oluruz yani.
Olur.
Yaparız yani.
Devletimiz muhtarımıza, muhtarımız köylümüze
Ha. Evet.
Heh.
böyle yardımlaşarak bu köy hizmetlerini görmemiz gerekiyor, yapmamız gerekiyor.
Şimdi
Hep beraber.
Şimdi Derzice görüyorsunuz bak. Bir kadın diyor ki ben su taşırım diyor. Gücüm ona yetiyor.
Su taşırın, çapa kürek
Çapaküre yanaştırın diyor.
evet.
Kardeşimiz de benim ele ayağım tutuyor. Çapaküreyle çalışırım diyor.
Yani hepimiz yardım yapacağız yani.
Heh.
Yaparız.
Ya kendi gücümüz yok köyümüzün, kendimiz yapalım desek.
Heh.
İlle devletten bir yardım bekliyoruz.
Bekleyiniz.
Evet.
He.
Bu da bollara gelmer.
<laughs> O
He?
Geliyor,
da bora gelmeye.
He?
geliyor da
O da bora gelmeye.
He?
<laughs>
Az dışlanıyorsunuz değil mi?
geliyor da yine buna. Ey tabii canım.
Ama muhtarımız uğraşıyor bize.
Bak. Şimdi ellerin köyünde asfaltlar var. İllerin köyünde her evde su var.
Evet.
İllerin köyünde köprüler var.
Evet.
Bazı yerlerde yoktu ama bazı yerlerde var. Okulu var, yolu var, yordam var, sağlık ocağı var, hunu var, bunu var. Sizin neyiniz var?
Orada o karda hasta kişi şurada yol dönür, biz yetişemeyiz, ölürüz biz.
He. O derece.
Ha, biz ölürüz.
Alır.
Mındar ölürüz biz.
Ben diyor Muğla'nın, ilin, ilçenin, Ankara'nın kapısından gitmeyen ama gelmeyer diye neden diyor.
Evet. Çalışacak.
Gene geçecek.
Gene geçecek, çalışacak.
İlle alacak.
Guacaklar bu zorla alacak bu.
Evet.
Bunun alma şeyi var.
Evet.
Alma zorla alacak.
Zorla alacak.
Zorla alacak, biz de yapacağız işimizi burada.
İlle alacak. Evet.
Çorup çokup işimizi yapacağız yani.
Evet. Değerli izleyiciler, canına tak etmiş arkadaşlarımızın yeter gari diye.
Evet. Yeter gayrı canım.